Kameram tozlanmış. Umarım bütün video boyunca böyle netsiz değildir. Üzülürüm. Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu daha önceden size söylediğim kamera karşılaştırma videom olacak. YouTuber olmak isteyen, vlogger olmak isteyen ya da fotoğraf çekimi, normal video, ne anlamda kullanmak isterseniz biraz biraz yardımcı olmak istediğim bir video olacak dediğim gibi. Şu an iki taraflı birden çekiyorum. Yani hem eski vlog kameramla hem de yeni vlog kameramla birlikte çekiyorum. İkisinin farkını şimdi göreceğiz. Öncelikle bu vlog kameramla, yani Canon G7X Mark II ile 2 yıl falan bir dostluğumuz oldu. Gerçekten çok güzel bir kamera. Öncesinde onu söyleyeyim. Çünkü karşılaştırma yaptıktan sonra sonucunda bu kameranın kötü olduğunu çıkartabilirsiniz ama bu beni üzer. Çünkü dediğim gibi bu benim ilk vlog kameram ve şu an çoğu YouTuber, milyonluk aboneliklerden bahsediyorum, bu kamerayı kullanıyor. Yeterli de olduğunu düşünüyorum. Ama ben birazcık daha profesyonelleşmek adına yeni bir kamera aldım. Şu an bu kamerayla da çok mutluyum. Şimdi ikisinin de eksisini artısını size anlatmaya başlayacağım. Öncelikle görüntü kalitesinden başlamak istiyorum. Benim için önemli olan kamerada şuydu. Saniyesinde beni netlesin istiyordum. Bu kameramla o birazcık mümkün olmayabilir ama bu kameramla tamamen mümkün oldu. Özellikle makyaj videoları çekerken gerçekten çok işime yaradı. Normal videolar için arıyorsanız, özellikle günlük vloglardan bahsediyorum, bu kamera sizin için yeterli olacaktır. Birazcık daha uygun fiyatlı bir şey alayım, kalitesi bana yeter derseniz de Canon G7X, yani ilk kameramı size tavsiye edebilirim. Ağırlık açısından yeni aldığım kamera daha ağır. Elimde bir süre tuttuktan sonra bazen elim ağrabiliyor. Ama buna harici mikrofon takılabiliyor. Diğerine de takılabiliyor ama bu minik olana taktığım zaman sadece yaka mikrofonu takabiliyorum diyebiliyorum. Ve yaka mikrofonu da çok pahalıydı benim istediğim. Zaten o yüzden mikrofon almaktansa hem kamera hem mikrofon yapıp daha uygun fiyata getirmeye çalıştım. Ondan değiştirdim kameramı. Yoksa çok memnundum. Yeni aldığım kameramın özelliklerinden en sevdiğim yönü kameranın üst kısmına ekstra harici ışık da takıyor biliyor olmam. Örnek gösteriyor olursam eğer bunlar tekli tekli ve şuradaki duylarına bu mikrofon kısmı takılabiliyor. Ayrıca hem bunu takıp hem de mikrofonumu da takabiliyorum. Hatta size göstereyim. Yine hem ışığımı hem de mikrofonumu taktım. Bu şekilde gözüküyor ve daha profesyonel çekebiliyor. Şimdi iki kameramla birlikte dışarı çıkmak istiyorum. Mikrofonlarını kontrol edeceğiz. Benim olduğum oda birazcık eko yapıyor. Hem gün ışığındaki çekimini görün hem de ses olarak nasıl algıladığını görün. Birazcık rüzgara da yakın durayım. Çok fazla esmiyor ama yine de esiyor. Dışarıdaki görüntülerine de bakın. İçerideki görüntüsünü de göstereceğim size. Dediğim gibi hangisi işinize daha çok yarayacaksa lütfen o kamerayı alın. Evet, bir tanesi birazcık daha pahalı ama dezavantajları bana artık fazla geldiği için değiştirme kararı aldım. O yüzden yeni kamerama geçtim. Mesela Bu kısmı döndürüyorum, aniden kendimi döndürüyorum. Birini netlemesi daha uzun sürüyor. Şurayı gösterip direkt kendimi döndürdüğümde bu kısım birazcık daha zor netliyor. Bu kısım hemen netleyebiliyor. Ve şu an beni gördüğünüz doğru renk aslında buradaki görüntü. Bu kadar sarı durmuyorum gözle görüldüğü zaman. Renkleri daha iyi anlamanız açısından şöyle süpürgeyi gösterebilirim. Burada bir adet mangalımız var, cızbızımız. Eski ev sahibinden kalan düşen bir sandalyemiz var. Şu an ben diğer kameramda mikrofon kullanıyorum. İsterseniz o mikrofonu da çıkartıp bir deneyelim. Evet, şu an harici mikrofonu çıkarttım ama bu kamera mikrofonu satılıyor. Yani YouTuber kit diye geçiyor. Bu kamera ise normal bir vlog kamerası. Yanında mikrofonu bulunmuyor. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Birlikte makyaj yapacağız. Renkleri daha iyi anlayın. Eğer makyaj için kamera almak isteyen olursa daha da yardımcı olsun diye göstermek istiyorum. Hadi içeri gidelim. Şimdi birazcık zoom konusunda bakalım nasıllar. Bir tanesi lensten zoom yapabiliyorken ikisinin de en yakın zoomlarını aldım şu an. Eski kameram <laughs> gittikçe zoomluyorken yeni kameramda öyle bir şey söz konusu değil. Bunun da sebebini söyleyeyim. Sonsuza kadar zoomlayabildiğim kamerama ekstra lens takılmıyor. Ama yeni aldığım kamerama istediğim lensi takabiliyorum. Aynasız bu arada. Diyelim ki ben şu an makyaj yapıyorum ve bu ürünü size göstermek istiyorum. Gösterdiğim zaman da bu ürünü odakladı. Ve beni ardından hemen yine odakladı. Bu kamerada aynı şeyi yapmak istediğim zaman etkisini yine bu şekilde alıyorum. Aslında ürün karşılaştırmasında çok fazla bir etkisi yok. Kameraların ikisinden de ışık ayarı yapabilirsiniz. Yani ışığınızı azaltıp daha fazla çoğaltabilirsiniz. Ben eski kameramı Sirkeci'de Canon mağazasından almıştım. Yeni kameramı da Trendyol'dan aldım. Zaten linkini yine mutlaka aşağı bırakırım. Özellikle görüntüde değil ama belki seste sizi zorlayabilir bu kamera. Ki profesyonel bir şey yapmıyorsanız eminim ki yetecektir. Ama benim gibi artık birazcık daha profesyonelleşmek isteyen, evi yankı yapan, bu benim için çok önemliydi. Taşındıktan sonra evim aşırı derecede yankı yapıyor ve dolduramıyorum ne yazık ki. Bu yankıyı engelleyemediğim için bir mikrofon almak istedim. Hadi birazcık makyaj yapalım. Siz de böylelikle hangi kamerayı almak istediğinize birazcık daha karar verin. Renklerinden falan anlayın. Dediğim gibi şu an yapay ışıkta olduğum için stüdyo ışıkları kullanıyorum. Bir ring light'ım, iki de softbox'ım var. Bu arada iki kameramda fotoğrafı çok güzel çekiyor. Birazdan size nasıl fotoğraf çektiklerini de göstereceğim. Çok abartı bir makyaj yapmayayım. Maksat bir bakın bakalım nasıl gözüküyor renkler. Makyaj videosu yapmaya çalışırsanız sizi hangisi tatmin eder? Bir karar verin diye minicik göstermek istedim sadece. Bakın burada birazcık daha turuncu çıkıyor. Demek istediğimi anladınız mı? Sanki yüzümü böyle bronzerla boyamışım gibi sarı çıkıyorum.
Ama burada aslında gözüken rengi veriyor. Şimdi ikisinin de ışığını doğru şekilde göstermeye çalışarak makyajımı bitirdim. Bir de karanlık kısma gidelim bakalım. Hangisi daha önce açacak rengini. Şöyle bir geçelim. Bekleyelim. Sonuç. Şimdi de fotoğraf çekilelim bakalım nasıl çekiyorlar. İkisini de normal. Ne moduydu ya? Portre moduna getiriyorum. Eski kameramın ekranı aşağıdan açılıp yukarı doğru gösteriyordu. Yan taraftan bu şekilde açılıyor. Her türlü kendinizi iki kameradan da görebiliyorsunuz çekim esnasında. Bu da odaklama problemi var mı? Ya da videonun süresi bitti mi? Güzel çıkıyor muyum? Işık doğru mu gibi problemleri yanında getirmiyor. O yüzden ekranlı bir kamera almanız tercihiniz olsun kesinlikle. Benim iki kameram da ekranlı. O yüzden hiçbir sorun yaşamadım. Sadece kişi değil, doğa çekimleri de yapacak olanlara da şöyle odamı mesela bir tur attırmak istiyorum. Renklerine, görüntülerine anlaşılabilsin diye. Karanlık bir odaya giriyoruz. Bakalım burada ışığını ilk kim açacak? Kim sabitleyebilecek? Evet. Telefon kameramdan daha iyi olsun, net olsun isterseniz eski kameramı tavsiye edebilirim. Ben profesyonel video çekerim. İlk bakışımda ortaya çıksın, insanların gözüyle gördüğünü göstersin derseniz de yeni kameramı tavsiye ederim. Bir de yeni kameramın ekstra üzerine taktığım ışığı da açacağım. Çünkü bu bir avantaj bence, kullanabiliriz. En küçük ayarında, çünkü 4 kademeli falan benim ışığım. Işığı açtım. Karanlıkta bu şekilde çeksin diye. Bu kameramın öyle bir özelliği olmadığı için, üzerine ışık takamadığım için daha doğrusu harici ışıklarla ancak yapabilirim. Bunlar da ring light gibi şeyler olabilir, softbox'lar olabilir. Ama vlog kamerası olduğunu varsayarsak vlog ne demek? Dışarıda bir şeyler çekmek demek. Şeyi de göstermek istiyorum size. Sarı ışıkta nasıl çekiyorlar? Beyaz ışıkta nasıl çekiyorlar? Bizim salonumuzdaki sarı ışıkları yaktım. Işığın birazcık daha altına girdiğim zaman bu şekilde gözüküyor. Şöyle de döneyim bir güzel, daha iyi anlayın. Şimdi bu sarı ışığın bir de beyazını takacağım. Beyaz ışıkta da bu şekil gözüküyor. Bayağı kötü oldu eski kameram. Yeni kameram hala görüntüsünü bozmuyor. Bildiğiniz mavi çıkıyor şu an eski kameramla.
Kameram tozlanmış. Umarım bütün video boyunca böyle netsiz değildir. Üzülürüm. Bahsetmek istediğim diğer bir önemli hususu da göstereceğim size. Bu yeni kameramı tripodu takılıyken alt kısmından şarjını da hafıza kartını da alıp değiştirebiliyorsunuz ve tekrardan kapatabiliyorsunuz tripodu altındayken. Eski kameramı sadece ekrandan izleyebiliyorken yeni kameramı buradan da gözetleyebiliyorsunuz. Mesela şu şekilde. Tabii siz buradan şu an küçücük görüyorsunuz. Ama bu aslında çok daha net bir şekilde gözüküyor. Bu kameramın özellikle şurasında bir detay var. Bu detaya bastığınız zaman ve döndürdüğünüz zaman kendini bu şekilde kilitliyor. Ve sonrasında açamıyorsunuz. Yine buradaki anahtara basmadığınız sürece. Bunu da çantada kendini koruması açısından yapmışlar. Kendiliğinden dönmesin, açılmasın, uzamasın ki kırılmasın gibilerinden. İsterseniz bu şekilde açıkta bırakabilirsiniz ekranını. İsterseniz döndürüp korumak amaçlı çizilmesin diye bu şekilde de kapatabilirsiniz. Bir şey olmaz ama eski kameramda bu özellik de yok. Sadece ekran kısmını döndürebiliyorsunuz. Bu da korumadığınız takdirde ekranın çizilmesine sebep olabiliyor. Bu kameramın alt kısmındaki tripodu setiyle birlikte geldi. Yani hem kameram hem tripodum hem de mikrofonum dahil olmak üzere 7100 lira mıydı? 7000 lira mıydı? Öyle bir şeydi.
Ama eski kameramın altındaki tripodunu ben kendi paramla aldım. Sadece bu geldi yanına. Bu ve şarjı. Bunun ekranı da dediğim gibi şu şekilde yukarı doğru açılıyor ve tekrardan aşağı doğru iniyor. Ama aynı zamanda bu şekilde de kaldırabiliyorsunuz başkası çekerken rahatlık sağlasın diye. Ben özel çantasında taşıdım. Yine kendimin aldığı bir çantaydı. O yüzden hiçbir problem yaşamadım ekran çizilme konusunda. Yukarısındaki tuşları bu şekilde. Buradan açıp kapatıyorsunuz. Burada zaten ayarları var. İşte otomatik, video modu, manuel, yakınlaştırıp uzaklaştırma gibi şu şekilde mandalları da var. Eski kameramın mikrofonu üst kısımda olduğu için arada ben çekerken parmağımı şöyle tuttuğumdan dolayı bazı videolarımda mikrofonum tıkalıydı. Bunu sonradan öğrendiğimde düzelttim. Yeni kameramın lensinde kapak var koruyucu. Bunda yok ama bunun da kendiliğinden açılan şöyle bir gözü var. Açtığınız zaman kendisi açılıyor. Bu şekilde de geri kapanıyor.
Bütçenize göre hangisi daha size uygunsa fotoğrafta, video açısından da ya da evinizin bir köşesine anı bırakmak için hatıra kalsın diye özel günlerinizde kullanmak isterseniz de iki kameradan birini seçebilirsiniz rahat rahat. İkisi de çantaya rahatlıkla sığıyor. Bir tanesi diğerinden daha büyük ama bu vlog çekmesine engel değil. Ben özel çanta aldım ona, bildiğiniz çocuk beslenme çantası. Ayrıca çantaları da satılıyor ama çok para vermek istemedim açıkçası. Eskisi zaten bildiğiniz el kadar ama saklamanız gerekiyor güzel bir şekilde, dediğim gibi ekranının çizilmemesi açısından. Hangi kamerayı kullanırsanız kullanın, eğer vlog işine girişecekseniz ya da YouTube'a içerik üretecekseniz İki kameranızın da ekstra yedek batarya mutlaka edinin. Benim ikisinde de vardı. Yeni kameramı aldığım andan itibaren hemen yedeğini de sipariş verdim. Çünkü tek bir şarjla olacak gibi değil. Tam böyle önemli noktasında videonun şarjınız bitiyor ve onu beklemesi en az 2 saat sürüyor. 2 saat içinde de hava kararıyor, bir şeyler yapmanız gerekiyor. Belki bir makyajınız vardı, o bozuluyor vesaire. O yüzden yedek batarya almayı mutlaka unutmayın. O zaman ben kapanış yapayım. Umarım video işinize yaramıştır. Umarım
istediğiniz kamerayı seçebilmişsinizdir.
Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Orada çünkü birazcık daha aktifim. YouTube çok zaman alan bir platform video hazırlamak açısından. Ama orada günlük olarak story'yi çatır çatır atıyorum. O yüzden günlük hayatımı merak ediyorsanız vloglarımı beklemek yerine beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
O zaman bu kameramla son defa kapanış yapayım. Emektarım, seni özleyeceğim. <laughs> Kendilerini sattım çünkü. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda başka bir kamerayla görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.